La capitale d'Italia è Roma! Roma! È Roma la capitale!
Roma, Tiber Nehri'nin batı kıyısında, İtalya'nın kalbinde kurulmuş bir şehir. Efsaneye göre Prenses Silvia Ria savaş tanrısı Mars'tan hamile kalır ve ikiz bebekler dünyaya getirir. Bu bebeklere Remus ve Romulus isimleri konur. Amcaları bebekleri kabul etmeyerek onların Tiber nehrine atılmasını ister. Dişi bir kurt ikizleri boğulmaktan kurtarır. Onları emzirir ve büyütür. İkizler büyüyünce İtalyan Yarımadası'nda bir şehir kurmaya karar verirler. Ancak aralarında çıkan kavga sonucu Romulus kardeşi Remus'u öldürür. Kurulan şehrin adı Romulus'un ismini alır. Roma, Milattan önce 753 yılında bir şehir devleti olarak kurulmuştu ve sonrasında 2000 yıl hakimiyet sürdürecek olan devasa bir imparatorluğa dönüştü. Roma'nın serüveni küçük bir şehir devletinden imparatorluğa uzanan bir süreçti. Roma tarihini 3 aşamada ele alabiliriz. Krallık dönemi, Cumhuriyet dönemi ve İmparatorluk dönemi. Krallık dönemi 200 yıldan fazla sürmüş, 7 kral başa geçmişti. Roma Krallığı'nın diğer krallıktan farkı kralların Senato yani İhtiyarlar Meclisi tarafından seçiliyor olmasıydı. Krallığın son dönemlerinde artış gösteren iç karışıklıklardan bunalan yönetim idari şeklini Cumhuriyete dönüştürmüştü. Cumhuriyet dönemiyle birlikte yayılmacı bir politika geliştiren Roma Senatosu ve konsülleri İtalyan Yarımadası ve Akdeniz'de genişlemeye başladı. Peki Roma'nın başarısının sırrı neydi? Roma'nın başarısının sırrı lejyon denilen askeri birliklerinin başarısında saklıydı. Lejyonlar genellikle 4000 ila 6000 askerden oluşurdu. Lejyonlar hem süvari hem de piyade birliklerini içermekteydi. Ordu falanks sistemini benimsemişti. Bu sistem kare şeklinde askerlerin yan yana durduğu ve kalkanlarla birbirlerini desteklediği bir yapıdaydı. Ancak Roma ordusu Marius dönemine kadar düzenli bir orduya sahip değildi. Roma topladığı vergilerin %70'ini kurduğu lejyonların masrafları için harcamaktaydı. Roma fetihlerine devam edebilmek için bu soruna çözüm bulmalıydı. Bunun için lejyonerlere sağlanan Silah ve benzeri ekipmanların parası askerlerin maaşlarından kesildi. Daha sonraları yaptıkları yağmalardan para kazanma fırsatı sunarak devlet askeri harcama yükünü azalttı. Roma'nın başarısının sırrı düzenli ordunun yanında iyi bir eğitim ve kusursuz disipline sahip askerler yetiştirmeleriydi. Ortalama 35 kilo malzeme ile yaklaşık 40 kilometre yol alabilen lejyonlar yetiştirmeleriydi. Lejyonerlerin ekipmanları çağın teknolojisinin üzerinde bir yapıdaydı. Askerler Gladius isimli kısa ve kullanışlı bir kılıç kullanırlardı. Bu kılıç ordunun uyguladığı testudo yani kaplumbağa taktiğiyle uyumlu bir yapıdaydı. Döneminin en keskin kılıcıydı. Lejyonerler pilum adında mızraklar taşırlardı. Bir diğer unsur da Lorica hamata ve Lorica segmentata isimli zırhlar giyerlerdi. Bu zırhlar askerlerin hareket kabiliyetini kısıtlamayan kullanışlı yapıdaydılar. Roma lejyonları sayesinde çok kısa bir süre içerisinde Yunanistan'ı, İber Yarımadası ve Kuzey Afrika'yı hakimiyetine soktu. Batı Avrupa'nın yerel halkı olan Galyalılar Roma'nın fetihlerini zorlaştıran en büyük unsurdu. Jül Sezar komutasındaki Roma ordusu Galyalıları Alesia Muharebesi'nde yenerek Roma topraklarını daha da genişletti. Bir süre sonra sınırların iyice genişlemesiyle artık Cumhuriyet yönetimi yetersiz kalmaktaydı. Bu durumu fark eden Julius Caesar kendisini sürekli diktatör ilan ederek ülkeyi hakimiyeti altına aldı. Ancak durumdan rahatsız olan senato üyeleri ve en yakını olan Brutus'un dahil olduğu muhaliflerce Milattan önce 44 yılında hançerlenerek öldürüldü. Jules Caesar'ın ölümünün ardından yerine yeğeni Augustus geçti. Augustus Cumhuriyeti ortadan kaldırarak ülkeyi imparatorluk haline dönüştürdü. Roma denilince akla savaşlar ve fetihler mi gelmeli? Peki Romalılar hayatımızı kolaylaştıran, onları rakiplerine göre daha da ileriye götüren neleri icat etmiş olabilirler? İlk sırada beton yer almaktadır. Vinçleri, deniz fenerlerini, su yönetim sistemlerini Romalılar icat etmiştir. Merkezi ısıtma sistemlerinin, şehir planlamasının ve yol yapım tekniklerinin geliştiricileri Romalılardı. 3. yüzyıla gelindiğinde Roma toprakları o kadar genişlemişti ki batıda Hadrian Duvarı'na yani İskoçya'ya, doğuda Mezopotamya'ya kadar ulaşmıştı. Geniş topraklar sebebiyle idari sorunlar yaşamış olan Roma hem batı hem de doğu topraklarını hükmedebilecek bir yerde yeni bir başkent arayışına girdi. Sonunda İmparator Konstantinos en uygun yer olarak Konstantinopolis yani İstanbul'u yeni başkent olarak seçti. 11 Mayıs 330'da imparatorluğun yeni başkenti İstanbul oldu. 395'te kavimler göçünün etkisiyle Roma ikiye ayrılmak zorunda kaldı. Ülke batıda Honorius, doğuda Arcadius şeklinde yönetiliyordu. 476 yılında Hun İmparatoru Atilla ve Germen kabilelerinin baskısına dayanamayan Batı Roma, Romulus Augustus döneminde yıkılarak tarihe karıştı. Batı Roma'dan sonra neredeyse 1000 yıl daha ayakta kalan Doğu Roma, Bizans olarak varlığını sürdürdü. Binli yıllara gelindiğinde Anadolu'da başlayan Türk akınlarını durduramayan Doğu Roma, Balkanlarda ve Trakya'da sıkışıp kalmıştı. 1071 yılında Malazgirt'te Türklere yenilmeleri, devamında 1299 yılında kurulan Osmanlı Devleti önü alınamaz bir biçimde genişleyerek Bizans'ı surlar içine hapsolmuş küçük bir şehir devleti haline getirdi. Takvimler 1453 yılını gösterdiğinde Roma İmparatorluğu'na son darbeyi vuran 7. Osmanlı Padişahı 2. Mehmet oldu. Böylelikle Roma İmparatorluğu tarih sahnesinden silinmiş oldu. Roma İmparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştığında 5 milyon 900 bin kilometre kare toprağa hakim olmuştu. Roma İmparatorluğu tarihte en uzun süre hakimiyet sürdüren imparatorluk olmuştur. 2206 yıl boyunca Avrupa'ya, Akdeniz havzasının büyük bir kısmına hükmetmiştir. Günümüzde bile Avrupa devletleri Avrupa Birliği gibi yapılar kurarak Roma'nın daha önce birleştirdiği Avrupa halklarını bir araya getirerek o ihtişamlı günlere selam durmaktadırlar.